Esselamu Aleyküm değerli dostlar ve sevgili gençler. Bu kaza namazı konusu tartışma konusu oluyor ve kaza namazı yoktur diye müminlerin, Müslümanların, namaz kılanların kazaya kalan namazlarının kılınmasını engelliyorlar. Acaba gerçekten kaza namazı kılınmaz mı, yok mudur? Bunun üzerine duracağız. Değerli dostlar, namaz Allah'ın kulunun imanına ve kendisine itaat ettiğine dair en değerli delil olan bir ibadettir. Yani kişi Allah'a olan bağlılığını neyle gösterecektir? Namaz kılmakla gösterecektir. Dolayısıyla akıl baliğ olan tüm müminlere namaz farzdır. Bu sebeple Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam beş vakit namazın önemi üstünde durmuş. Ne buyurmuş? Beş vakit namaz sizin küçük günahlarınıza kefarettir buyurmuş. Beş vakit namaz dinin direğidir buyurmuş. Ve beş vakit namazın kılınması konusunda pek çok hadisler rivayet etmiştir. Bunun için <clears throat> Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu kılmış olduğu beş vakit namazı, özellikle cemaatle kılınan namazı kazasını da Peygamberimiz yapmıştır. Bu Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hayatında birkaç defa tekerrür etmiş. Mesela bir tanesi Hendek Savaşı'nda düşman hücum ettiği zaman onlarla meşgul olarak ikindi namazını geçirmiş ama daha sonra ikindi namazını Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kaza etmiş, arkasından akşam namazını kıldırmıştır. Dolayısıyla kaza namazını Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bizatihi kendisi kıldırdığı hadislerde vardır. Dolayısıyla vaktinde kılınmayan farz namazların vaktinden sonra kılınmasına kaza namazı denir ve farzdır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şeriflerinde biriniz bir namazı unutursa hatırladığında onu kılsın. Çünkü bunun başka bir kefareti yoktur buyurur. Yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam biriniz uyku veya gaflet basarak veya unutarak namaz vaktini geçirdiğiniz zaman, hatırladığınız zaman kılın buyuruyor. Çünkü Yüce Allah Taha suresinde beni zikretmek için namaz kıl ferman ediyor. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ı zikretmek en büyük zikir namazdır. Ve le zikrullahi ekber. Vallahu ya'lemu ma tasna'un. Yani Cenab-ı Allah buyuruyor ki en büyük zikir namazdır. Allah yaptıklarınızı bilir. Evet, <clears throat> bu şekilde kaza namazının kılınması Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetiyle sabittir.
Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hendek Savaşı'nda yine düşmanın fırsat vermemesi üzerine ikindi namazını kazaya bıraktığı ve daha sonra kıldığı yine rivayetlerde var. Çünkü <clears throat> namaz kulun Allah'a karşı fıtratının gereği olan ve ödenmesi gereken farz bir borçtur. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam yine oruç, zekat, hac gibi farz olan ibadetlerin zamanında yapılmadığı zaman daha sonradan yapılması gerektiğini ifade ediyor. Çünkü bu kulun Allah'a olan bir borcudur. Fıtratının gereğidir. Cenab-ı Allah insanı yaratmış ve Cenab-ı Allah'ın bu nimetlerine fıtratının, yaratılışın şükrü olarak elbette ki namaz kılınması lazım. Bu insanın borcudur. Dolayısıyla bu borcu ödemek gerekir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah'ın borcu ödenmeye en layık olandır buyurur. Hani meşhur bir hikayedir. Nasrettin Hoca'ya birisi gelmiş, borç para istemiş. Nasrettin Hoca demiş ki senin kazaya kalmış ama ödemediğin, kılmadığın namazın ve orucun var mı demiş. Adam var deyince vermiyorum demiş. Ya neden hocam dediği zaman demiş ki kişi Allah'a karşı olan borcunu ödememişse bana karşı olan borcunu hiç ödemez demiş. Onun için Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu Allah'a borcu ödenmeye en layık olandır hadis-i şerifi de namazın vaktinde kılınmadığı zaman mutlaka kazasının yapılması gerektiğini ifade ediyor. Bu sebeple bilerek de olsa vaktinde kılınmayan namazın kaza edilmesinin gerekli olduğu konusunda dört mezhep alimlerinin ittifakı vardır ve bu icmadır. İcma. İcma biliyorsunuz kitap sünnetten sonra en büyük delildir. Bunun dışındaki görüşlere itibar edilmez. Eğer namazı hastalık gibi bir mazeretten ötürü terk etmişse o zaman namazı gücü nispetinde kılması istenir. Hatta Hanbeli mezhebine göre bilerek mazeretsiz namazı terk eden ve namazın farziyetini inkar eden kişi mürtettir. Eğer o ikna edilmezse alimler tarafından kendisine bilgi verilir ve ikna edilmeye çalışılır. İkna edilmez de ümmetin, Müslümanların itikadını bozmaya yönelik faaliyetlerine devam ederse mürted olduğu için katli vaciptir diye İslam alimleri ne yapmışlar? Hüküm vermişler. Yani İbn-i Kudame Muğni'de bunu güzel bir şekilde açıklıyor. Evet, kaza namazı ile ilgili mesele bu şekilde hükme bağlanmıştır. Dolayısıyla kazaya kalmış olan namazın daha sonra kılınması dört mezhebe göre farzdır. Hepinize hayırlı günler diliyorum.